Hepinize merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün sizlere Sonic iki oyununda nasıl Süper Sonic olabilirsiniz, bugün size onu göstereceğim. Haydi bakalım o zaman yapalım. Arkadaşlar maalesef ki buradan e, arkadaşlar no save modunu seçeceksiniz. Maalesef ki yeni dünyalarda oynayamayacaksınız. Buradan Sonic seçeceksiniz. Son Super Sonic, Super Tails, Super Knuckles hepsini göstereceğim. Sega e, tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Ve e, buradaki arkadaşlar yere on kere basacaksınız. on kere. on kere bastınız değil mi? Şimdi ben buradan fotoğraflardan bakacağım arkadaşlar. Şu kodu yazın bakın. Size dediğim kod dört bir iki altı yazalım. Şöyle arkadaşlar dört bir iki altı e, bir dokuz dokuz iki bir dokuz dokuz iki arkadaşlar. bir dokuz dokuz iki. Diğer ki kod e, bir bir iki dört. bir bir iki dört arkadaşlar. Aklınızda tutun. bir bir iki dört. bir bir iki dört. Burada bir tane zümrüt sesi gelecek. Ve arkadaşlar buradan istediğiniz bir tane haritayı seçebilirsiniz. Bu sizin kararınız. Mesela bakın ben bunu seçtim. Ee, buradan istediğiniz bir tane haritayı seçebilirsiniz. O sizin kararınız. Buradan yüzüklere basacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi burada bir tane yüzük oldum. Ne kadar saçma, ben de. Arkadaşlar şimdi e, burada bir sürü şurada artıya basacaksınız. Aha. Al sana Süper Sonic kanka. Ne? Bir dakika bir dakika. Ne Eggman mi? Oğlum Eggman ne? Bir dakika dur. Bir şey gördüm ben orada. Eggman tuşu gördüm ama. Şimdi arkadaşlar burada S tuşu var. Bir tane koydum. Ve arkadaşlar Go. Ay bir dakika, olmadı. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Bir de her şey gidiyor mu? Tekrardan mı yapacağım? Neyse olsun. Biz bir daha yaparız. Evet, dört kere bastınız.
On parmakla. Tamam. Şimdi buradan sound testi seçeceksiniz arkadaşlar. Sound test. Buradan şu kodu yazacaksınız. dört bir iki altı bir dokuz dokuz iki bir bir iki dört. dört bir iki altı yazalım. dört bir iki altı bir dokuz dokuz iki bir bir iki dört bir dokuz dokuz iki bir bir iki dört bir dokuz dokuz iki bir bir iki dört. Şöyle bir dokuz dokuz iki bir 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 iki dört. Şimdi arkadaşlar yazalım. bir bir iki dört. Şimdi mesela ben buradan bu haritayı seçeceğim arkadaşlar. Ve buradan arkadaşlar hani şurada rings yazan yer var ya, bunu seçeceksiniz arkadaşlar. Ee, buradan mesela Super Sonic'in olduğu kutuyu seçeceksiniz. Super Sonic yeri arkadaşlar. Super Sonic kutusu burada. Rings'ten çıkacaksınız. Ve arkadaşlar hazırsanız Super Sonic oluyorum. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar buradan e, bunu böyle seçeceksiniz. Ve buradan yine Rings'e basacaksınız. Ay bir dakika. Olmadı gibi arkadaşlar. Continue diyeceksiniz. Buradan Rings'e basacaksınız arkadaşlar. Ve bakın şunu koyacaksınız bakın. Bunu. Bu bu arkadaşlar. Bakın bunu böyle koyacaksınız. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz. Ve arkadaşlar hazır mısınız? Süper Sonic oluyorum. üç, iki, bir. Ve Süper Sonic oldum be. Ve karşınızda Süper Sonic. Abi arkadaşlar havalılığıma baksanıza, ne kadar havalıyım ya bak. Oha, hasar da almıyor Süper Sonic. Öf be lan, ne havalıyım. Şuraya bak. Süper Tails olmayı da göstereceğim bu arada. Süper Tails'ı da aynı kodda olacaksınız. Patlatalım. Eggman de olabilirsiniz. Eggman olmayı falan da göstereceğim. Arkadaşlar ama tek Super Sonic ve Eggman olmayı gösterebilirim. Ee, geri kalanları yarın ancak. Oha bu ne? Eggman'in robotu. Eggman. Eggman robotu gel bakalım buraya. Senden daha güçlüyüm, bunu biliyorsun öyle değil mi dostum? Ben bundan daha güçlüyüm arkadaşlar.
Gel gel sen gel. He, tutturamazsın ki, tutturamazsın. Haha, yendim yendim yendim. Süper Sonic'iz arkadaşlar, mükemmel. Süper Sonic olduk, gerçekten harika arkadaşlar. Hayatımda ben böyle bir şey görmedim abi. Çok iyi değil miydi be arkadaşlar? Harika bir bölümdü be. Çok güzeldi be arkadaşlar. Oo, Tails, aa hikaye görüyoruz. Tails şey falan. Aa, hikayeler falan görüyoruz arkadaşlar. Güzel, güzel. Beğendim. Var mesela bir sürü şey. Size dediğim gibi. Bakın burada gördüğünüz gibi hikayeler, hikayeler falan var. Her şey var arkadaşlar. Hikayeler falan. Çok güzel yapmışlar yani. Ve karşınızda Süper Sonic Mustafa. Ben artık Süper Sonic oldum arkadaşlar. Bakın Süper Sonic oldum. Bu arada arkadaşlar size dediğim kodu yazın. Ve Tails al beni çabuk. Ah. Tails beni aldı da sen beni nasıl alacaksın kanka? He, bunları mı alacaktı baykuşlar? Yok Kartal. Beşiktaşlılara gelsin de bu video. Hayır, Beşiktaşlılara gelmesin. Ben Süper Sonic'im. Ee, ilk defa bir tane Trabzonsporlu olarak e, Süper Sonic oldum ve bu harika bir şey. Oğlum arkadaşlar resmen Süper Sonic oldum. Böyle bir şey olamaz. Süper Sonic oldum. Oy! Oğlum çok iyiydi. Cutscene'ler, hikayeler falan o kadar güzel yapmışlar ki. Sonic iki Step Credits. Çok güzel olmuş ya. Cutscene'ler, hikayeler. Adamlar her şeyi yapmışlar. Helal olsun be. Size dediğim kodu yazın arkadaşlar. Bu kodu YouTube'da paylaşacağım. Bu kodu size dediğim şekilde yazın. Yani bu kodu yazmazsanız arkadaşlar Süper Sonic olamıyorsunuz. Şimdiden söyleyeyim. Ancak bu kodu yazarak Süper Sonic olabilirsiniz. İnsan tabii ya yazmayınca da unutabiliyor. Süper Sonic nasıl olduk ama arkadaşlar?
Yani arkadaşlar açıkçası yani arkadaşlar Süper Sonic böyle olabiliyorsunuz. Ee, Sonic iki oyununda arkadaşlar. Ee, ben size tek bunun tanıtımını gösterdim. Yarın oynanışını göstereceğim. Kayıp bu kadar.